Merhaba Duru, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bizimle bu sohbeti yaptığın için öncelikle teşekkür ederiz.
Ben çok.
Biraz kendini tanıt istersen. Hangi okulda okuyorsun, kaçıncı sınıfsın, neler yapıyorsun?
Tabii.
Sonrasında başarıların üzerinden böyle teker teker geçerek gideriz.
Tamam. Saint Benoît'da okuyorum biliyorsunuz. Saint Benoît Fransız Lisesi, Frankofon bir okul. 11. sınıftayım şu anda orada. 17 yaşındayım. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Sayısal öğrencisiyim. <laughs> AP alıyorum. Bu şekilde.
İlk olarak şeyden başlayalım. FIRST Robotics Liste girmeye hak kazandın. Bu gerçekten çok büyük bir başarı.
Hı hı.
Öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu süreçte süreci nasıl yönettin? Neler yaptın? Nasıl bir deneyimdi senin için? İzleyecek olan öğrenci arkadaşlarına ne gibi tavsiyelerde bulunursun? İstersen ilk önce Dean's List'i tanıtarak da bir başta bilmeyenler olabilir.
Tamam. Hatta önce Dean's List'ten önce FRC'den biraz bahsedeyim.
Tabii.
Yani zaten Türkiye'de çok yaygın, hatta en çok FRC takımı olan ülkelerden biri de Türkiye aslında. Ama yine de bahsedeyim. FRC bir robotik yarışması liseler arasında. Her sene size belli bir görevler veriliyor ve 6 hafta içinde bir robotu tamamlayıp bölgesel yarışmalarda, regional'larda yarışıyorsunuz. Ve sonrasında Amerika'da, Houston'da finaller oynanıyor. Ben bu sene Dean's List finalisti olarak Amerika'ya gitmeye hak kazandım. Şampiyonada hem takımı hem de Türkiye'den giden işte öğrencilerden biri olmayı hakkı kazandım. Dean's List bireysel bir ödül. Yani normalde FRC'yi robotunuzla kazandığınızda veya Impact ödülü gibi takımı Amerika'ya götüren ödüller kazanabiliyorsunuz. Dean's List'te sizin FRC değerlerine ne kadar bağlı olduğunuzu, bunun için nasıl bir yol izlediğinizi, bugüne kadar neler yaptığınızı, bugünden sonra FRC'ye ve FIRST'e nasıl katkı sağlayacağınızı bakıyor ve buna göre aslında finalistler seçiliyor. Benim için şöyle oldu, yani ben hala çok şaşkınım açıkçası <laughs> çünkü hani çok hayal ettiğim bir şeydi ama hiç böyle olacağını beklemiyordum açıkçası. Yani o yüzden hala bir de Amerika işte şimdi bir ay sonra şampiyonalar var, yani onun heyecanı gerçekten çok şaşkınlık içindeyim ben hala. Şöyle,
Ama büyük bir efor ortaya koydun yani sen belki farkında olmasan da hani bu eforlardan da biraz bahsedebilirsin.
yani ben 3 yıldır takımdayım zaten. Yani okula girdiğim gibi direkt robotik takımından başladım. Ben hiç başka bir işte kulübe vesaire gitmeden. Kulübüm de robotikti, takımım da robotikti. Zaten yani gerçekten son 3 yıldır okuldan sonra neredeyse çoğu saatimi lab'de harcadım. Yani robotik laboratuvarında harcadım bizim okuldaki. Yani vaktimin çoğu hem orada geçiyordu hem işte 3 sene önce ilk yazılım ekibinden girmiştim ben. İşte yani FRC'ye de çok açıkçası hani çok bildiğim bir şey değildi.
FRC olduğu için girmedim de daha çok kendim işte yazılım öğrenmeye çalışıyordum. Biraz Java biliyordum, Python biliyordum. Girdim. Sonra FRC'ye gittim. Yani dedim bu nasıl bir şeymiş? Gerçekten o kadar etkilenmiştim ki hani ilk yarışmamıza gittiğimizde. Burada hani İstanbul'da 4 farklı bölgesel yarışma oluyor. Yani gerçekten çok inanılmaz bir ortamdı. Ve o böyle işte pitte robotla ilgilenmek, zamanın kısıtlı, kriz anı oluyor. İşte yarışmaya çıkıyorsun, tezahürat yapıyorlar, sen şey yapıyorsun falan. Hani gerçekten anlatamam size o hissi.
O heyecanı yönetmek de büyük bir deneyim, değil mi? Sen nasıl yönettin onu?
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Yani bence o biraz çok düşünerek yaptığın bir şey olmuyor.
Hmm.
Çünkü yani özellikle geçen seneden itibaren takımda biraz daha rol alabilmeye başladım. Geçen sene yazılım eş kaptanı oldum sonra yazılım ekibine girdikten sonra arkadaşım Mehmet'le birlikte. Yani pitte böyle o kadar hiç düşünmeyeceğiniz şeyler oluyor. Yani o an hani daha öncesinde düşünsek bile işte bu olabilir belki şu olursa böyle yaparız diye düşünüp gittiğimiz şeyler de oluyor yarışmaya ama yani orada 3 gün süren bir yarışma hani robotu neredeyse o 3 gün içinde 2-3 kere baştan yapmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
İşte kolu kırılıyor, bir şey oluyor, yani maçlarda zarar görüyor veya bir strateji değiştiriyorsunuz hemen belki böyle daha iyi olur oyunların, maçların gidişatına göre. Yani gerçekten çok değişken ve hemen anında ayak uydurmanız gereken bir ortam ve o benim aşırı hoşuma gitti yani.
<laughs> Yani sen bundan zevk aldın aslında.
O 3 gün gerçekten hani bütün yılın emeğini, şeyini hani zaten onu düşünerek geçiriyoruz neredeyse bütün sezonu, yarışma sezonunu ama o 3 gün gerçekten çok farklı geçiyor yani ve ben onu bekliyorum bütün yıl.
<laughs> Hı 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 hı. Daha önce böyle bir yarışmayı izleme fırsatın olmuş muydu? Yani neyle karşılaşacağını biliyor muydun?
Yani şöyle, ben ortaokulda FRC'nin ortaokul öğrencileri için olan FLL diye bir tarafı var.
Hmm.
Daha çok Legolarla vesaire.
Bunu duymamıştım.
O daha tatlı bir yarışma oluyor. Hani FRC kadar böyle rekabetli geçmiyor ama ona katılmıştım daha önce ortaokuldayken ama o zamanlar açıkçası benim bu kadar STEM alanlarına veya robotiğe, yazılıma bu kadar ilgim yoktu.
Hı hı.
Veya hani yaşım gereği çok algılayamıyordum nasıl bir şey olduğunu. Yani FRC hiç daha önce deneyimlemediğim bir şeydi. O yüzden biraz da farklı geldiği için belki çok seviyorum. Yani çünkü gerçekten bence hani lise öğrencisi olarak katılabileceğin, deneyimleyebileceğin şeylerin çok üstünde bir şey oluyor.
Hı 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 hı.
Ya birincisi kazandığım mekanik, elektronik bilgisi zaten yazılım bilgisi başlı başına bir kazanım. Onun dışında gerçekten hani problem çözme.
Tam bunu söylemişken şey sormak istedim. Hani bundan sonraki süreçte okul başvurularında Başvuruları yapacaksın 12. sınıfta önümüzdeki sene. Hani burada elde ettiğin başarı bundan sonraki süreçte seni nerelere taşıyacak? Sana ne getirisi var? Hani izleyen öğrenci arkadaşların içinde hani bir wow, hani bunu ben de yapmalıyım gibi bir istek uyandırması adına.
Yani ben zaten hani FRC'ye böyle çok işte mühendislik okumak istiyorsan illa katıl diye bir şey yok bence. Çünkü gerçekten yani işte büyük bir bölümü aslında PR, başka şeyler, yani birçok şeyi içinde barındırabilen bir şey ve sana kazandırdığı şey orada sadece tamam yani oradaki işte mühendislik bilgisi benim işime yarayacak ileride çünkü bunu yapmak istiyorum ama bunu yapmak istemesem de gerçekten o hani kriz anıyla karşı karşıya gelmek vesaire, yani o gerçekten çok şey kazandırıyor.
Değil mi? Bir liderlik özelliklerini de geliştiriyor.
Hani belki yaşarken çok işte söylendiğim oldu, üzüldüğüm oldu, sinirlendiğim oldu çoğu şeye. Ama yani şimdi dönüp bakınca hani o zorlukların hepsini tekrar yaşamak isterdim. Yani pitte karşılaştığım her şeyle karşılaşmak, işte o 6 haftalık hazırlık sürecinde işte bir şey olur bulamazsın parçayı, biriyle iletişime geçersin. Hani bunların hepsi gerçekten ileride de yaşayabileceğimi düşündüğüm problemler. Bir de şu tarafı var benim için. Hani şunu duyuyorum, bizim işte okuldan da daha önce mezun olan FRC yapmış takım arkadaşlarım vesaire konuştuğumuzda şey diyor. Hani bir robotu yani hiçbir şey yokken baştan kendin yapmak gerçekten sana çok bir beceri kazandırıyor ve bunu üniversiteye gittiğimizde işte mühendislik okuyorsam gerçekten hani sınıfta bir şey yapmaya başladığımızda pratik derslerimde o kadar bir anda şaşırmıyorum yani. Hani elim artık daha yatkın oluyor, daha ne yapacağımı biliyorum gibi bir şey oluyor aslında. Yani bir de o tarafını görmek de gerçekten kendim bir şeyler yapmak falan da benim daha çok bu alana yönelmemde beni bence yönlendirdi biraz. Bir de o ortamı görmek de yani hani dedim ki ben bu ortamda olmayı çok sevdim. İleride de böyle bu tarz hissedeceğim, hani o 3 gün ki Duru nasıl hissediyorsa hayatım boyunca öyle hissetmek istedim yani.
Wow, harikaymış bu.
O kadar etkilenmiştim. Zaten yapmak istediğim şeyin de biraz o olduğuna daha çok kafam yatmaya başladı. Sonra kendimi daha çok takıma verdim zaten yani. Biraz daha o şekilde ilerledi. Bu sene yine işte 3. senemde de takım kaptanı oldum. Yani takım eş kaptanı oldum. Yine arkadaşım Mehmet'le beraber götürüyoruz. O da çok keyifli bir süreç oluyor yani gerçekten. Ya zaten takım da çok güzel yani o takım ruhu falan da FRC'de de çok güzel. Bizim takım içinde de çok güzel.
O yüzden çok keyifli geçiyor ya gerçekten.
Çok sevindim senin adına.
Çok seviyorum.
Gerçekten zaten gözlerin parlıyor böyle anlatırken. Çok ne kadar güzel olduğu üzerine, ne kadar güzel bir deneyim olduğu üzerine çok fazla durdun.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Yani çok belli oluyor yani hani senin için çok şey ifade ediyor, çok anlam ifade ediyor.
Yani bir de şimdi şöyle olmuştu hatta ilk ben FRC'nin ilk senesinde işte böyle Dean's List'e sadece 10 ve 11. sınıflar aday gösterilebiliyor bu arada. Ben girdiğimde 9. sınıftaydım. O zamanki finalistlerle vesaire yarışmada konuşmuştum işte kazandıklarından sonra işte yarı finalistken falan. Böyle gerçekten onlara da çok kendime hani rol model almıştım mı denir? Çok etkilenmiştim yani hani gerçekten o zamandan beri böyle hayalini içten içe kurduğum bir şeydi. O yüzden de hala yani şaşkınım ve çok mutluyum o konuyla alakalı da. Orada da şey yani Amerika'daki yarışmayı görmek, şampiyonadaki robotları görmek. Hani o ortam kim bilir nasıl olacak yani hani kat kat daha etkileyici ve büyük bir organizasyon çünkü. Dünyanın her yerinden kazanan takımlar yarışacak artık orada. Yani o robotları göreceğim için de çok heyecanlıyım. Onlar ne yapmış onu göreceğim için de. Orada da her şeye bakacağım, öğreneceğim. Geleceğim burada takıma anlatacağım. Biz neler geliştirebiliriz vesaire diye oradan aldıklarımla.
Harika. Ben şimdi bu konuyu biraz da Amerika'daki okullara başvurmak istediğini söylemiştin. Oradaki başvurularda nasıl etki edeceğine daha sonra geleceğim ama şimdi bir araya girip AP'lere giriş yapmak istiyorum seninle.
Tabii ki.
Bizim hocalarımızla birlikte Mayıs ayındaki AP'lere hazırlanıyorsun.
Evet.
AP'ler de yaklaşıyor. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Evet, yani.
Yani eminim çok güzel bir sonuç alacaksın. Bir Fransız lisesi öğrencisi olarak, yani Fransız liselerinde AP verilmiyor. Hem oradaki MEB müfredatıyla aslında Türkiye'deki AP'ye hazırlanan ya da IB yapan öğrencilerin en büyük sorunu bu.
Hı hı.
Hem bir yanda MEB müfredatını yönetmek hem de AP hazırlanıyorlarsa AP müfredatını, IB'ye hazırlanıyorlarsa IB müfredatını yönetmek zorlu oluyor.
Evet. Evet.
Sen bu süreci nasıl atlatıyorsun? Senin için nasıl geçiyor AP dersleri? Önerebileceğin şeyler var mı? Püf noktalar var mı izleyen arkadaşlarına?
Hı hı.
O konuda da bir seni dinlemek istiyorum.
Yani tam dediğiniz gibi aslında gerçekten biraz hani hem başka bir müfredatı olan bir okuldaysanız dışarıdan AP almak, hani kendim bunlara çalışmak cidden zorlayıcı bir süreç yani. Ben de şu an hatta tam o zorluğun içindeyim, zorlandığım dönemdeyim yani. Özellikle 11. sınıf hem işte başvurular yaklaşırken akademik olarak da işte artık sosyal böyle ekstra bir aktivite olarak da en yoğun geçen dönemlerden biri.
Hı hı.
Bizim okulda MEB müfredatına bağlı ama tam hani MEB değil biraz daha yani Fransız sistemiyle karışık ilerliyor aslında.
Hı hı.
O yönüyle de biraz farklı hatta yani Birkaç sene onun alışma süreci oluyor biraz daha. İşte sınav tipi biraz daha değişik oluyor LGS'den çıkıp direkt girince. Ondan sonra bir AP'ye alışma süreci oluyor. Yani gerçekten önünüzde birkaç farklı şey varken ve hepsi ayrı kollara ayrılmışken onları bir arada tutabilmek biraz zor oluyor. Ben yani nasıl götürüyorum bunu? Bir kere çok çalışmak gerekiyor yani gerçekten hani vaktinizin çoğunu yine çalışarak geçirmeniz lazım. Çünkü böyle kısa bir yolu veya arkadan dolanıp halledebileceğiniz bir yolu gerçekten yok.
Yok.
Ve ben şeyi gördüm, yani gerçekten oturup çalışırsanız, işte geçmiş soruları çözerseniz, işte derste öğrendiğiniz şeyler, işte College Board'daki videolar, internetteki kaynaklar, gerçekten çok fazla kaynak var ve aslında öyle okulda verilmeye ihtiyacı olunan bir şey değil yani AP. Ben onu hani çok düşünüyordum, acaba okulda verilse işte daha mı iyi olurdu falan diye. Yani tabii ki çok daha rahat bir akademik program olurdu ama
Evet, evet. Bu noktada şey söylemek istedim, sormak istedim. Yani hani dedin ya okulda verilmese de aslında olabildiğini gördüm. Burada erken başlamak önemli olan. Bizim derslerimiz Ekim ayında başladı.
evet,
Yani ideal olan da zaten hani bu aylarda başlıyor olmak diye düşünüyorum.
evet.
Çünkü hani geciktiren öğrencilerimiz olabiliyor.
O hiç yani evet.
Yani hani aslında uzun bir müfredat olduğunu da söylemeliyiz. Yani hani burada düzenli çalışmak, çok çalışmanın yanında vaktinde başlamak da gerekiyor AP'lere.
Evet.
Çünkü Mayıs ayında başlıyor, 2 hafta süren bir sınav maratonu oluyor. Bu nedenle de sen de öyle önerirsin sanıyorum. Orada da düşüncelerini alabilirim tabii ki. Ekim ayında biz hani kurs programımızı başlattık.
Evet.
Hani burada hani deneyimlerinden de bu noktada bahsedebilirsin.
Gerçekten çok çok haklısınız. Yani şeyde söyleyeyim, hani internette çok kaynak var vesaire, oradan çalışmak güzel dedim ama hani bu şey demek değil yani AP gerçekten bence kendin tamamen bireysel olarak çalışarak hani yapılabilecek bir şey değil o kadar.
Hı hı.
Yani ben bunu bizzat deneyimledim, şimdi dürüst olarak anlatayım.
Hı hı hı.
Geçen sene istatistik almayı düşünüyordum.
Hı hı.
Yani işte sınavına kayıt oldum, kendim çalışırım dedim ve hallederim dedim. İnternette çok fazla kaynak var dedim. Ama özellikle bir de hem götürmeye çalıştığınız bir akademik işte takvim var. Onun dışında bir sürü aktivite şey, okul dışı faaliyetler, işte dil sınavları, Fransızca ders.
Hı hı hı. Onu programlamak zor oluyor, değil mi?
Yani
Self-study yapan birçok öğrencimiz var. Aslında self-study yapılarak başarılabilir, çalışkan bir öğrenci yapabilir.
evet.
Ama dediğin gibi yani aynı anda birçok şeyi götürmeye çalışırken.
O Evet, o takip gerçekten bence çok önemli. Ben bu sene onun farkını çok gördüm ve yani hani şeyi düşündüm.
O kadar fazla şey yapıyorken aslında biraz daha yakın hedeflerini kapatarak gitmeye çalışıyorsun. Gününü öyle tamamlamaya çalışıyorsun.
Hı hı hı.
İşte bugün robotikte şunun yapılması lazım, bunun mailinin atılması lazım, bu dersin çalışılması lazım. Yarın okulda sınavım var, işte haftaya şu sınav başlıyor falan. Hani Mayıs ayındaki AP biraz daha uzak geliyor sana. Ve aslında zaman kısalmaya başlayınca daha çok fark ediyorsun işte.
Hı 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 hı.
Aa yaklaştı, buna da çalışayım. Ama sonra önünde yani bir üniversite seviyesi bir dersin şeyi kadar bir döneme yayman gereken çalışma var. O yüzden yani o gerçekten hani self study benim yapabildiğim bir şey değildi en azından ve ben gerçekten hani işte soran arkadaşım olursa vesaire de diyorum ki yok, bence bir yılını heba etme, yani ders al diyorum ben. Hani onu söyleyeyim.
The Aim'de öğretmenlerimiz size nasıl yardımcı oldu sana?
Valla
Yani hani buradaki deneyimlerinden de biraz bahsedebilirsin istersen.
yani benim şu ana kadar geçen sürecim zaten bir kere çok iç rahatlatıcıydı. Yani hani özellikle böyle işte geçen sene dedim belli bir şeyle başlamıştım işte "Ay ya yapabilir miyim hani self study ile olmuyormuş falan diye başlamıştım. Hani ders almaya başladıkça hocalarım da çok o konuda beni hani yüreklendirdi, destek verdi.
Hı hı.
Öyle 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 ilerledikçe gerçekten hem şu an daha bir tık daha sınava karşı özgüvenli hissediyorum yani kendimi. O şey birazcık daha kırıldı. O benim için çok rahatlatıyor özellikle sınav döneminde. Zaten dersler de çok düzenli ilerledi.
Harika. Evet, yakında böyle denemeler başlayacak, başladı hatta.
O da iyi yani, çok iyi oldu. Evet artık. Ya zaten şu an işte konular bitti.
Hı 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 hı.
Geçmiş sınavları çözmeye başlıyorsunuz. Bence şu an en keyifli kısmı ya yani gerçekten biraz daha böyle
Değil mi? Yani hani artık pratiğe döküyorsun, ne öğrenmişim falan bunları görüyorsun.
evet. Çünkü şey var yani hani AP okulda almıyorsanız ve işte size okulda öğretilmediyse böyle çok hani kafanda net bir şekilde oturmuyor bazen. Veya konuları işlerken diyorsun hani tamam konuyu anladım da bunun şimdi sorusu nasıl olacak? AP sorusu nasıl olur gibi oluyor biraz.
Hı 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 hı.
Şimdi geçmiş sınavları çözmeye başladıkça biraz daha ha tamam bu böyleymiş oluyorsun. İşte soru tiplerini öğreniyorsun.
Evet, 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 evet.
O da gerçekten yani yavaş yavaş senin böyle içini rahatlatan bir şey bence. Ben şu an daha iyi hissediyorum yani kendimi past paper'ları çözerken.
Harika. Şimdi şeye geçmek istiyorum. Bunu işte Robotics'te de bağlayabiliriz, AP'lerle de. Aslında lise hayatı boyunca yaptığım bütün bu aktiviteler, aldığım bütün akademik sınavlar üniversite başvuruları için çok önemli olacak. Özellikle de Amerika'daki üniversiteler sadece okul notlarıyla, diploma notlarıyla, AP sınavlarının skorlarıyla ilgilenmiyorlar.
Evet, daha kapsamlı.
Lise hayatı boyunca hem Kendine hem de içinde yaşadığın o ortama, ailene neler kattın?
Evet.
Yani bununla ilgileniyorlar ve bunun onlar için çok önemli. Avrupa'daki üniversiteler o kadar da fazla hani bunlarla ilgilenmiyorlar.
Evet, onlar için not biraz daha önemli, evet.
Onlar sadece skora bakıyorlar. Ama Amerika öyle değil. Ve sen de hani ideal bir Amerika adayısın. Hani bu yaptıklarınla. Sadece işte Dean's List değil, aynı zamanda TÜBİTAK'ta da bir proje ürettin ve hani bölge birinciliği hedefledin. Hani bütün bu aktivitelerde, sosyal etkinliklerde, extracurricular activities dediği Amerikalı, bunlar çok önemli oluyor.
Evet.
Biraz işte önümüzdeki yıl başvuru sürecinde aklında bulunanlar, yapmak istediğin, okumak istediğin bölüm, hani bunlarla ilgili böyle hayallerini, bir to-do listini falan anlatırsan yine çok yararlı olacak izleyicilerimiz için.
Tabii ki. Tabii ki. Yani aslında biraz daha böyle gerçekten dediğiniz gibi bu böyle kapsamlı bir süreç ve belli bir zamana yayılan bir süreç aslında. Ben biraz daha şu an sonlarına yaklaşıyorum. İşte yani AP'ler kaldı. İşte bilmiyorum, belki yazın yapacağım şey biraz daha kritik. Yani yazların nasıl geçirdiğine de biraz bakıyorlar.